Koyunculuk işletme yapımı iki adet proje vardır. Bu iki adet proje herhalde bir kişiye ait iki proje yapılmış. Birinci projesi on iki milyon iki yüz yirmi altı bin dört yüz T L'dir. Devletimizin verdiği hibe altı yüz yirmi beş bin liraya düşüyor. İkinci projesi iki milyon dört yüz kırk dokuz bin iki yüz elli liradır. Projenin tutarı. Verilen hibe bir milyon iki yüz kırk dokuz bin altı yüz yirmi beş liradır.
İl Genel Meclisi'nin geçtiğimiz günlerde yapılan oturumunda Tarım ve Hayvancılık Komisyonu Edirne'de kırsal kalkınma yatırımlarında hangi projelerin yer aldığını açıklamıştı. Bu kapsamda Edirne Tarım İl Müdürlüğü'nün komisyon üyelerine projeden yararlanan işletmelerin isimlerini verilmediği belirterek yaklaşık iki milyon lira destek alan işletmenin kime ait olduğu konusunda bazı meclis üyeleri cevap beklediklerini belirtmişti. Mecliste tartışma yaratan bu konunun ardından Edirne İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden açıklama geldi. Açıklamada şunlar kaydedildi. İl Genel Meclisi'nin isim listesine ilişkin talep yazısına istinaden ve yükümlülüğümüz olmadığı halde kamuoyunun aydınlatılması amacıyla isim ve firma listesi müdürlüğümüz internet sitesinde paylaşılmış ve İl Genel Meclisi'ne yazı ile bildirilmiştir. Yine söz konusu İl Genel Meclis toplantısında yer alan konuşmalarda bir yatırımcıya iki defa destekleme verildiği ve projenin ikiye bölünerek aynı kişiye destekleme ödemesi yapılacağı iddiası gerçekle bağdaşmamaktadır. Kırsal kalkınma destekleri kapsamında tarıma dayalı yatırımların desteklenmesi programı on üçüncü etap çerçevesinde iki adet koyunculuk işletmesine hibe desteği verilecek olup bu yatırımcılar birbirinden farklı firma ve kişilerdir. Ayrıca bu yatırımcılar tüm yatırım şartlarını eksiksiz sağlamaktadırlar. on üçüncü etap kapsamında yeni ağıl yapımı için hibeye esas proje üst limiti tüzel kişiler için iki milyon beş yüz bin lira, gerçek kişiler için ise bir milyon iki yüz elli bin lira olup K D V hariç proje tutarının yüzde ellisine hibe yoluyla destek verilmektedir. Destekleme almaya hak kazanan bahse konu birinci firma Elhira Tarım Hayvancılık İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Lalapaşa ilçesi Hacı Danışment Köyü'nde bin başlık damızlık koyun işletmesi yapacaktır. Proje toplam tutarı iki milyon dört yüz doksan dokuz bin iki yüz elli Türk Lirası olup bir milyon iki yüz kırk dokuz bin altı yüz yirmi beş Türk Lirası yatırımcı tarafından karşılanacak. bir milyon iki yüz kırk dokuz bin altı yüz yirmi beş Türk Lirası ise bakanlığımızca hibe olarak verilecektir. Diğer hak sahibi ise Abdülhamit Abdullah olup Lalapaşa ilçesi Çallıdere köyünde beş bin küçük baş kapasiteli damızlık besi işletmesi yapacaktır. Proje toplam tutarı on iki milyon iki yüz yirmi altı bin dört yüz Türk Lirasıdır. Bu proje için yatırımcımız on milyon dokuz yüz yetmiş altı bin dört yüz Türk Lirası aynı katkı ve altı yüz yirmi beş bin Türk Lirası yüzde elli yatırımcı katkısı olmak üzere toplam on bir milyon altı yüz bir bin dört yüz Türk Lirası harcama yapacaktır. Sonuç olarak proje kapsamında yatırımcıya bakanlığımızca altı yüz yirmi beş bin Türk Lirası hibe olarak verilecektir. Proje kapsamında inşaat ve makine ekipman alımları tamamlandıktan ve yerinde tespitler yapıldıktan sonra hibe ödemeleri yapılmaktadır denildi.